Kesinlikle, kesinlikle altlığın çok temiz olması gerekiyor. Altlığın kalın ve kuru tutulması lazım. Çünkü ülkemizde son yıllarda septisemiden doğan oğlakların %50'sinden fazlası septisemi yüzünden kaybediliyor. Elbette ki çok ince bir altlık seçilmemesi lazım. Kaba bir saman olabilir, kurutulmuş ot olabilir. Altlık mutlaka kuru samandan, kaba samandan yapılmalı ve kalın olmalıdır. Belli periyotlarda da değiştirilmeli. Çünkü kuru tutulması gerekiyor. Septiseminin ana kaynağı altlığın dezenfekte olması, mikrop kaynağı olmasından kaynaklanıyor. Altlık kaba saman veya kuru ottan seçilebilir ama mutlaka kalın ve belli periyotlarda da yenilenmesi lazım. Çünkü altlığımızı yenilemediğimizde kendi elimizle mikrop kaynağını hayvanın altına sermiş oluruz. Şimdi o işletmenin biraz da yapısına bağlı. İşletme kendi ham maddesini kendisi çıkartabiliyorsa ya da piyasadan tane yem şeklinde kuru hububat alıp kırabilir de fabrikasyon yemlerde kullanılabilir. Ama mutlaka rasyonun her hayvanın, her bölmenin, yani bir işletmede dahi bölüm bölüm süt verimine göre ayrılması gerekiyor dişilerin. İhtiyacına göre 16 protein, 18 protein, hangi proteine ihtiyacı varsa, hangi kaloriye ihtiyacı varsa bu bölümlere değişik rasyonlar verilmeli. Bir işletmede hepsine aynı rasyon verildiğinde hayvan vermesi gereken süt verimine ulaşamıyor. Bu konular çok önemli. Her zaman 24 saat suyun hayvanın önünde kalması lazım. Otomatik suluklar tercih edilmeli. Karşıda görüldüğü gibi. Bu düzenli istediği zaman hayvanın suya ulaşabilmesini sağlar. Laktasyon dönemi çok önemli. Makineyle sağabilen büyük işletmeler verimin en doruk noktasına ulaşabilir. Ama tabii ki elle sağım daha zor ve düzenli olması lazım. Mutlaka sağımın aynı saatlerde, sabah ve akşam aynı saatlere dikkat edilmesi lazım. Ve sağımcının çok tecrübeli olup meme ağrısına, memelerdeki ateşe, çekmeye dikkat etmesi lazım. Bu konularda elbette ki brusella yine karşımıza çıkıyor. Agalaks aşısının çok iyi yapılması lazım. Meme sağlığının devamı için agalaks aşısı şart. Süt kesen diye bilinen halk arasında süt veriminin en büyük kayıplarından birisidir. Dediğim gibi koruyucu hekimlik en önemli şeylerden birisi. Hayvanı hasta olduktan sonra iyileştirmek yerine koruyucu hekimlikle, aşılarla hayvanı hasta olmadan verimin doruk noktasına çıkması lazım.
Bizim çiftliğimizde hayvan sayısı bir hayli fazla. Bu kadar tekeyi bulmak kolay değil. Biz çiftleştirmeyi arama tekeleriyle keçiyi bularak Sabah akşam aynı tekeyle çiftleştirerek hem tekelerin yorulmamasını hem de hangi hayvanı hangi tekeyle çiftleştirdiğimizi biliyoruz. Bu da daha az tekeyle çok daha fazla hayvanı işlemini tamamlamak demek. Biliyorsunuz hangi hayvanın ne olduğunu biliyorsunuz. En azından gebe kalmayıp da dönen hayvanlar oluyor. Bakıyoruz hangi tekeden, tekrardan o tekeye yine onu verebiliyorsunuz veya biliyorsunuz nereden ne olduğunu. Doğan oğlakların verimlerine bakıyorsunuz, dişi oğlakların hangi tekeden gelmiş ona bakıyorsunuz. Sisteminizi ona göre kuruyorsunuz. Yani bu çok önemli. Bu aşamayı iyi bilmeniz lazım. Zamanlamasını da çok iyi programlamanız lazım. Öyle bir şey ki aslında her şey bizim elimizde, biliyor musunuz? Yani biz istersek ikiz, istersek üçüz, istersek tek yavru doğutturabiliriz. Tabii bu yüzdelik oranına göre, yani hepsine biz bunu yapamayız. Böyle bir gücümüz yok. Ama gebeleme aşıma gelmeden bir ay önce programımızı yapar. Eğer yemlememizi düzgün, enerjisini biraz yükseltirsek hayvan rahat bir ortam bulduğu için yumurtlamayı daha fazla yapıyor ve ikizlik oranı artıyor. Biz zaten hayvan üretmek istemiyor muyuz? Yok ki zaten. Bir an önce üretmek istiyoruz. Fazla üretmek istiyoruz. Buna dikkat edilmeli. İyi bir yemleme, flushing diyoruz biz ona. %85, %90'larda ikizlik yapabilir. Üçüzlükle beraber %2'yi, yaşamla beraber yaşayan yavruları 1.8'i rahatlıkla bulabilirsiniz saanen keçileriniz eğer iyi ıslah edilmiş hayvansa elinizde yani. Şimdi Saanen'in bu yapısında var. Biz 17 ay içerisinde bir yavru, yani doğandan 17 ay sonra da tekrar bir yavru alabiliyoruz çiftliğimizde. Buna ne yapıyoruz? 35 kilonun altına düşmemesine dikkat ediyoruz. Ama burada bir şey var. Eğer siz oğlağınızı çok hızlı kesif yemle, güçlü kesif yemle beslerseniz et yaptırıyorsunuz, et yaptırıyorsunuz. Tarttığınızda evet 35-40 kiloyu görüyorsunuz ama doğru olan o değil. Neden? Siz kemik yapısına bakmanız lazım. Yani dişi yavrunun beslenmesine çok dikkat edilmeli. Yani 7-8 ay içerisinde, 10 ay içerisinde mutlaka erişkinliğe gelebilir. Doğru bakımla. Tabii bizim çiftliğimiz çok büyük. Biz aslında 12 ayda, 13 ayda da tekrar doğum yaptırabiliyoruz. Yani doğduktan 13 ay sonra tekrardan yavru veren bizde hayvanlarımız da var. Ama bunlar özel bakım istiyor.
Yani kemik gelişimi çok önemli.
Bence kemik gelişimi çok önemli. Kemik gelişimine göre yemleme ve aşma verecekseniz kiloya dikkat etmeniz gerekiyor ama kemik gelişimine de dikkat etmeniz gerekiyor.
İyi hayvan.
Çok besili bir hayvan çepiçse, çok besili bir çepiçse o iyi yem tüketmiştir ve ete kaçmıştır. Dolayısıyla yanılmamak lazım. O 35 kilo geldi diye yanılmamamız lazım.